Videosu. Evet arkadaşlar, bugün gecenin üçünde Siri ile konuşacağız ve bizi bir tane mağaraya götürüyormuş. O mağarada neler olacağını çekip size video çekeceğim. Ve abone olup like atmayı unutmayın çünkü abone olanlar artık bir T L kazanıyor. Hemen abone olun. Hey Siri, duyuyor musun? Arkadaşlar mağaraya gittiğimizi söylüyor, anasını sikeyim onun.
Arkadaşlar şu anda geldik Siri'nin gösterdiği yere, aşağı ineceğiz.
Kapa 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 kaydı kapa kaydı kapa.
Orada çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar aşağıda galiba bir şey gördüm. Yani çok saçma. Aa!
Evet arkadaşlar, arkadaşım ayağı kırılmış.
Aa bacağım. Aa!
O hayaletin anasını bacısını sikeyim. Siz de küfür etmek isterseniz yorumlara yazın.
Bacağım. Bir şey beni itti arkadan. Siri beni itti.
Tecavüze uğramış gibi duruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kung Fucu Panda geldi. Panda'nın anasını bacısını sikeyim.
Oha tipe bak kanka, bu ne böyle?
Evet arkadaşlar, kuru kafa bak, adamı C Partisi her zaman.
Yerde bir şey var.
Evet arkadaşlar, arkadaşım dil duyuyor. Kaplumbağaya sokmak istiyor. Ama kaplumbağa ele geçirdi. Siktir orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Evet arkadaşlar, C H P. Evet arkadaşlar, arkadaşım öldü, anasını siktiler. Ne diyebilirim yani? Aa, kaplumbağa geliyor. Evet arkadaşlar, arkadaşım öldü. Ben de buradan çıkmam